8 sene oğlum. Oğlum parça ne olmadı, istemiyorum. istemedim bu jeli buraya ne var? Ya benim bir müziğim vardı onu bulamadım. Tamam bul. Dur lan dur. Dur çabuk Oğlum benim silahım yok. Ben, oğlum evde silah aldınız mı lan? O bana Ya kardeşim bak. Abi. Yanıma Zerime yanıma İhsan abi bana yanıma. bıçak versene. Bıçak nasıl vereyim? Abi biliyorum? bana bıçak ver. Kaybol sene konuşmuyorum. Abi bıçak o. bıçak. Ben bu konuda klasik bana şaka yapma. Bıçak. Benle bir konu klasik hakkında, bıçak. Benimle bu konuda hakkında. Klasik bıçak klasik bıçak. Klasik bıçak. konuda hakkında şaka yapma. Klasik bıçak kırarım. klasik. E, benimle hakkında şaka yapma. Klasik bıçak klasik. Klasik bıçak klasik. Oğlum yanıma Zerime benimle konuşmasın. Oğlum her aldınız mı lan? He are the champions. Ve are falan. Şu kellere gidin. Kellere. Sesi bu kadar çiçin olabilir mi ya? Oğlum bak babamın bir formuyla 5 tane birdenizin yumurtasıyla ses tonu hemen değişiyor bir tane sesin. Hayır ben ses tonumdan memnunum. Ben memnun değilim ama. Ne yapalım abi? 10 tane yedim mi? Wow! gel topla topla. Arkama sıraya geç. Arkama Abi bende mermi yok. Bana, arka arka, bana yok. mermi atsan Bana mermi atsan. Mermi mermi mermi. Sen bak sen bana Abi, bari, abi, ben de... <laughs> abi, abi ben de açsana hemen iki tane dakika. Abi hemen açsana sen bak sen. ben arka arka. Arka arka düşürün. abi 2 dakika mermi var. olur mu? Bir sus ya. Manmumu sür alıgı abi Manmumu sürü Monkey, Monkey İsam abi, İhsan abi Sıraya belir, sıraya belir Mermak patır, mermak patır Bende sandbox, mermi vereyim mi? Yok İhsan abi Ver iseni oğlum, er... sarıya Sıraya belir, sıraya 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 sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol Sıraya Sessiz Sessiz Konuşan atılacakmış İhsan abi mermi toplayayım Lan sıraya Osuran diyor Marvin'le. Sıra, Orta sıra, sıra. Hadi böyle sıra, hadi böyle sıra. Neden? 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 Ben Marvin yok. Nedeni gösterim, görsün. Abi Kardeşim, ben sıra girer misin? Tamam, Discord bana bak. Sıra girer misin? Geçin. Sıra girer misin? İstem girer misin? Sıraya! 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 Sıra. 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 Çabuk, çabuk sıra, çabuk. Tamam abi, tamam abi, tamam, tamam, tamam. Sen lan mağdur biraz daha. Oyna kızım sana. Ben o müziği bulmam lazım. Afaydım. O müziği nasıl bulacağım ben? Mermi sık sık mermi sonu arasın. oğlum ben nerede de gidiyorum ya sikim lan kim amına Ya oğlum Lan kardeş sen ne diyorsun ya Sen bok sapanı sen bok Sen bok sapanı beni Sen beni offline Aman ağabeyden yanım Kardeşim. Ben kalmadı da ben ben yok. Anladın mı? Anlamıyor mu? Gerizek hanı mı sizin? sen? Evet, tamam, tamam. Sen? Benim <gülüyor> yok? <laughs> Akutum yok? Akutomu yok. Akutomu yok. Bana, bana Bak, eksik. Bana yelek versene abi. Bir tane yelek versene abi. Alemi delilere küfür ederim seni Anama Anam avradın sıra küfür ederim seni. Sıra sıra. Oğlum aptal mısın? Sıraya gitsene. Dayı şuraya bir baksana. Şu amına soktum atsana bu amına mu? Amına sokarım şimdi Leyla'nın Bikinin akşam denizi de bitireceğim var. Bikinin de bitireceğim akşam. Siz şap sanayınızı sikeceğim akşam. Ben evet, evet. akşam denizi de görmeyiz. Abini sikeyim. Sizden değil. Bizden hiç değil. Tamamen DNA'larınızın sıkıntısı bu. Sizin günahınız yok. DNA atalım. DNA kusurlu olduğu için tabii ki de Bunların olması çok normal benim mal kardeşim. Ben ayakta dur dediğim halde adam yat bir şey bekliyor. Suratıma bakmazsın yere çirçen. Adam suratıma bile bakmıyor. Sanki burada köpek konuşuyor. Yapacak bir şey yok. Tamamen bu DNA rızın hatası. DNA'nın verdiği error belirtisidir bu. Bildiğin John Peter'a bekler. Mavi ekran mı? Senin günahın yok. Yaralarına günah yok. Dünya ana baba Ana baba tamamen bu Ama rahat olun Bu büyüdüğünüz zaman Peki dünyanız değişir Nasıl bir değişir Olur pek oğlun akıllı olur Biliriz olsa bile Komiklikler şakalıklar Falan yapmayın Ya oğlum Ben anlamıyorum Ben mi malım bunlar mı çok zeki Aboneler hazır mı? Aboneler. Aboneler hazır mı? Aboneler hazır mı? Sete bir yazabilir mi aboneler? Beğen, go! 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 Go, tamam, go, heparışı, go, go, tamam, go, tamam, go, go, tamam, go, tamam, go, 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 Babasın! go, ne go, ediyorsun? go, çıkıyorsun! go, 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 gel! go, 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 gel! go, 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 gel gel gel! Yaklaş, yaklaş. Nereye gidiyoruz abi? Nereye gidiyoruz? Abi öleceğiz abi. Düdüneyi, düdüneyi patlatırmak. kırma gel bekle bekle. Baap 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 baap. Kaldı beni, kaldedebeni. Tamam abi yardımcın olayım mı? Abi niye olur, abi ölmemen lazım. Kus dur seni bir daha çatan. Bu adamlar ne bu seni?

Tut beni tut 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 Ne yaptı o bıçağı başlar Bu Tut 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 tut! Tut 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 tut! Tut bloklama beni bloklama beni! Ne yapıyorsun? Kaldırma! Çekil şuradan! Lan çekil şuradan şuradan! O bana soktu! Çekil şuradan! Ulan atma bir şey! Ay lan çekil şuradan çekil! Ulan oğlum çekil şuradan! Düşündüm düşündüm! Oğlum niye sırf mağrur için? Derinlik kanı mı şimdi? Dur sen de. Bir ben senin yardımcınım. Düşün Benim bütünümden tam oldu. Tamam. Neredeyse biz arayalım. Aaa. Artık var benim Benim abim. Neden bana yardım? E benim amacına bak. Ne oluyor be <Mesela>. ah, <laughs> <a>, sen? <laughs> Elin <verginin Gülüyor> ayağın. kaldır beni kaldır. Ben konuşma lan. Kaldır. Oğlum Kaldır beni kaldır. Oğlum saniye. Çık çık çık. Tut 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 tamamı vermezsin mi? Sahtekarlık. Abi sahtlarsa çalarlar. Abi sahtlarsa Yardım et. Lan oğlum. Adamlar gibi bir Beni tut beni tut Sıkış şuradan bloklama beni Bloklama bloklama Abi, Gammon, abi, sad, sıldır, abi, abime abi, sound, <laughs> bassart, abi, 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 abi,

sen otur oturış içermez. Elin Bloklama beni. Beni bloklama. Oğlum mambası koşuyor feslet. Kral götür. Abi koyma koyayım. O abine lanet <laughs> çikeyim <ben> abi. <laughs> Dört beni, dört, <laughs> dört. Abi, like, abi tamam, like, mermat, sen bak abi sen aç Tamam mermat tamam <laughs> <benden>, mermat tamam mermat. Tamam Tamam mermat. Tamam mermat. Abi mermat. Tamam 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 gel Tamam mermat. Ne yapacağız şimdi? günahak fenak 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 beleni yapıyoruz ne yapıyorsun hazır mısın bordun beleni takti endenizi yumruk kalın yumruk kalın koşuyoruz allah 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 Abi yumruk alın yumruk. Bir dakika abi toksikle ne var yumruk. Öldüm kaldır öldü yok öldü. Aldı yorum Aha düştü bir, bir tane daha

Abi ne yapacağız abi, Labim, abi basim, abi ne tamam. Abi taktik. Abi taktik. Abi taktik Tamam abi. Taktik ver. abi ver. Taktik Yok ya abi tane var. Abi taktik ver devam Sambo uzun ufrağı Açılmıyor Devam Yok ki. Oğlum bas bas. Yani Adamlar baş. Oğlum basın basın. Bas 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 Ucuk Adana bitmiş. bas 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 bas, de bas, de bas, de bas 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 adam, bas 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 bas. Abi, bas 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 Tamam abi bas bas <laughs> bas İlerleyin ilerleyin Durma ilerleyin bas patates İlerleyin İlerleyin Patates bas İlerleyin Tamam Abi, beraber, Oğlum ilerleyin Ahmet Allah penali versin şuna Ahmet Kaldır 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 lan kaldır Tut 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 Adam İlerleyin Dizop dizop, dizop mağdur Bizim şarkımız başladı uşak Eyvah şey mi? Tamam var Mekana gelen tüm dostlar boşa Mermi kalmaz mermi Adamı, adamı sikerler aga bak atacağım. Böyle, Böyle aldı Kabul mü? <gülme> <mu? gülme> <gülme> <gülme> <Ram auspricle> Lan bassanıza oğlum ödedik misiniz siz? <gülme> <gülme> <gülme Lan mermi mer yok, mermi mer yok. Mer <gülüyor> <gülüyor> Oğlum anım pasif paşa Pasif paşa oynama. lan tayt Ben, ben, ben lan <laughs> <üç, yapacağım. gülüyor> tayt Ben go, go oynar tır, oynar tır, bas. Rüştüysem, rastem aslan zorlanırsa, bir, bir, 3'ün adı galiba. 3'ün adı galiba. Hayır, orada. Pas pas! Adamın paten ıs bas! Pas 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 pas! Adamın paten ıs bas. bas. bas, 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 bas. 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 Oyden atarız tamam. ile, ile, ile. ile, sıra. Dirsek çalı. Pas pas! Pas! İnele inele inele. İnele inele, inele. Bunu bilirsin, oynarız sen şimdi sıra. Pasdan tamam. tamam. Ja, der hat. Destek ekibi nerede? Destek ekibi. Maruza gideceğiz, bekleyin. Sistem. Tamam. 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 Oğlum maviler aslında bizmişiz. Adamlar kırmızıymış. Penceriyi gördüm bunu. Köprünün üstüne çık, köprünün, köprünün üstüne çık. Köprünün üstüne çık. Hadi düşmanı be. kovduk. Ne siktiler be. Tam bir sıkış makinası zaman aldı gibi yine izleyiciler kazanamadı. Yani ki çekilişimiz değil de hediyeleri yarın ben size teslim etsem. Yani aboneler bir kademe daha fazladan benden hediye alacaklar haberler olsun okey. İzleyiciler offline. <laughs> aboneler yine karlı. Oğlum aslında öndeydik bizimkiler mal oğlum mal mal. O 20 tane mal yanıma gelmiş. Biri mermimi vereyim. Biri sandboxini açmadım. Biri ne yapıyorsun abi? Abi nasılsın? Abi bence burada durmalıyız. Baskın yapalım diyorum. Adam mama bakıyor suratım. Oh! <laughs> bu da bazuka savaş yapalım mı? Siktir. Çok güzel olabilir. Tam bu çöpünün orada bazuka savaşı. Nasıl fikir? Olmaz mı buraya? Ha? Buraya olabilir mi? Benzi buraya olabilir. Benzi buraya olabilir. Burada benzi bazuka savaşı olabilir.